Dostlar selamünaleyküm. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar konuşması zor. Güneş tam gözüme vuruyor. Havada gerçekten müthiş bir sıcak ve nemli. Neredeyim şu anda? Antalya'dayım. Antalya'nın Konyaaltı plajındayım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burası Antalya'nın dünyaca meşhur Konyaaltı Halk Plajı arkadaşlar. Antalya'dan birçok video yaptım. Konyaaltı'ndan video yapmamıştım. Şu anda bulunduğum yer burası arkadaşlar. Tam böyle falezlerin dibindeyim. Dünyaca ünlü falezler daha oradan doğru devam ediyor. Kaldırabilirsem çok rüzgar var. Drone'la zaten falezleri de göstereceğim. Karşıda şanlı bayrağımız ve Antalya Spor bayrağı. Evet arkadaşlar, bulunduğum yer şu anda burası. Buradan şimdi bir yürümeye başlayacağım. Buranın plajı yoğunluklu çakıl arkadaşlar. Yani belki kum gibi gözüküyor ama kum olan yerler de var. Yerde yanlış hatırlamıyorsam kum plajları da var. Karşıda gördüğünüz asansör, oteliniz veya eviniz yukarıdaysa asansörle de gelip plaja ulaşabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi bolca da böyle trafik var. Giriş ücreti arkadaşlar, içeride park saati 1 saat kalırsanız ücretsiz. 12 saate kadar 30 lira. Ondan üstü günlük ya 60 ya 70 liraydı ama normal şartlarda 30 liralık, yani 12 saate kadar yetmesi lazım.
Şimdi burada işin güzeli önde plaj var. Arka taraflarda da böyle gölgelik ağaçlar var. Yani denize girmeseniz bile veya ailenizle geldiğiniz zaman burada böyle güzelce eğlenebiliyorsunuz. Gölgeliklerin altında. Demin gösterdiğim asansör burası. Bayağı da yüksek arkadaşlar. Tabii isterseniz yaya da <laughs> yürüyebilirsiniz. Yaya yolu da var. Ama bu kolaylığı Antalya Büyükşehir Belediyesi buraya sunmuş. Burada da böyle oturma yeri var. Dedim ya, isterseniz yorulmak, spor yapmak isterseniz merdiven de var. Merdivenden yukarı çıkabiliyorsunuz. Hemen altında WC var arkadaşlar. WC'ler genellikle temiz ve hepsi ücretsiz. Şimdi dostlar dedim ya, drone'u kaldırabilirsem plajı drone'la çekeceğim. Plaja fazla inmeyeceğim çünkü gerçekten yani benim huyum böyle. İnsanlara fazla rahatsız etmek istemiyorum. Yani herkes öyle kamera önünde olmak istemiyor. Ailesiyle gelen var. Yani o yönde beni mahsur görün. Yani Konyaaltı'nı gösteriyor, plajı göstermiyor diye. Yani hava çok sıcak. Şu anda 30 derecenin üstünde. Kuru sıcak olsa yine çekiliyor da Antalya'nın havasını biliyorsunuz. Yani Ağustos'ta nemli olur. Nem oranı şu anda çok yüksek. Böyle otururken terliyorsunuz. İşte plaj burası arkadaşlar. Deniz burası. Sol tarafta yine falezler. Yürümeye devam ediyorum. Şimdi plajda belediyenin yerleri de var arkadaşlar. Tam falezlerin dibinde, demin göstermeye unuttum. Orası belediyenin tesisi. Şezlong ve şemsiye kiralayabiliyorsunuz. Böyle bolca da özel yerler var. Şimdi buraların fiyatlarını bilmiyorum. Geride bir özel mekanda sormuştum. Şu anda şezlong ve şemsiye orada 150 liraydı. O bilgiyi de vermiş olayım kısaca. Olur ya, gelirsiniz belki bu sene. Çünkü bir dahaki sene fiyatlar ne olur Allah kerim, onu tabi bilmiyoruz.
Bakın böyle bolca yeşil alan var. Bolca gölgelikler var. Bunların altına oturup yatıp dinlenebiliyorsunuz. Yani illa şezlong kiralamanız gerekmiyor. Böyle güzel yeşil, rengarenk, hoş bir yer burası. Şurası dünyaca ünlü Rixos Otel. Ya 5 ya 6 yıldızlı otel olması lazım. Yani bayağı arası, bütçesi iyi olanlar oraya gidebiliyor. Benim görüşüm yani. Sağ tarafta böyle bolca yeme içme yerleri var. Aşağı yukarı yani burada belki bir 20-25 belki 30 tane bir mekan var. Bu neymiş? Futbol turnuvası mı bir şey var galiba. Vallahi tam ne olduğunu bir bakmam lazım ama gençler oynuyor, görüyorsunuz. Şimdi biraz bu yeme içme yerlerini çekeyim dedim ama şu anda bu taraf biraz boş. Hava sıcak, ondan olabilir. Yani insanlar sıcakta daha fazla gölgede tabii ki oturuyor. Yani sağ tarafta KFC var ama burası da açılmamış.
Yine Popeyes var. Herbs mi deniyor, Erbis mi deniyor, <laughs> ne deniyordu? Popeyes açık. Bunlar hep açık. Subway var, Burger King var. İşte bolca mekan var burada. Geldiğiniz zaman buralarda da vakit geçirebilirsiniz. Şimdi böyle kısa bir <laughs> zamanda göl oldum. Burada arkada gördüğünüz gibi bir dondurmacı arkadaşa denk geldim. Şimdi buradan bir dondurma alacağım. Bu gezdiğimiz mekanların arkasını da size göstereyim. Burası da arka taraf arkadaşlar. Burada bolca gölgelerde, yani bu ağaçların dibinde park bulabiliyorsunuz. Bayağı park var burada, yani yüzlerce park var. Ta ileri kadar gidiyor. Burası da böyle bir yer. Evet dostlar, şimdilik buraya kadar kısa ve öz bir video. <laughs> Ben zaten bayağı bir 4-5 kere bir mola yaptım. Göl gibi oluyorsunuz. Aşırı derecede bir nem var. Neyse, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.